Arkadaşlar e, bugün ikinci videosu çünkü arkadaşlar size birkaç tane şey göstermeyi unuttum. Durun. Bir dakika arkadaşlar. Ben adaya gideyim. Durun direkt şunu atlar. İyi de yok ya, sürpriz. Nerede? Adamız? Ada nerede? Heh. Şöyle yüzelim arkadaşlar. Bakın. Arkadaşlar şimdi şuraya bir tane şey yapalım. Kule yapalım minik. Bu kadar yeter. Bakın. Şu merdiveni koyuyoruz arkadaşlar. Bakın bu merdiven. Tamam. Şöyle çıkarım yukarı. Allah. He. Şöyle çıkıyorum. Çıktık, gördünüz mü? Şimdi arkadaşlar Elytra var. Elytra'da böyle gözüküyor arkamızda arkadaşlar. Watch'un kanadı gibi. Şimdi arkadaşlar bunları gösterdik. Şimdi arkadaşlar bakın şunlar şundan ışınlanabiliyoruz. Bakın. Attım. Gördünüz mü? Işınlandık. Şuraya atarım ben. Gene suya ışınlandım ya. Arkadaşlar bu sefer tuttum. Abi gene. Hı hı, buraya gelmişiz. Bakın işte böyle ışınlanıyoruz. Sonra arkadaşlar fotoğraf makinesi var ama fotoğraf çekmiyoruz ve para. Arkadaşlar bir de oyundaki bazı şeyin yani biraz görünümü değişiyor fark ettiyseniz. Arkadaşlar bir de yan, herhalde yanlış hatırlıyorum. Herhalde tasmanda rengi değişiyordu. Aa yok, değişmemiş. Tamam.
Bunu nasıl durun bırakalım. Bırakacağım durun. Hı. Şunu silelim. Arkadaşlar, fark ettiyseniz oyundaki şeyin görünümü değişiyor. Çantayı da göstermiş miydim size arkadaşlar? Herhalde göstermedim. Bakın. Çanta böyle. Ama giyemiyoruz. Ve arkadaşlar, hani görünüm değişiyor dedim ya. Arkadaşlar biz şunların e, görünüm çok değişiyor benim için arkadaşlar. Bakın. Bunlar biraz da ka kara oluyor ve arkadaşlar üstüne nokta olmak yerine her yer renkli oluyor arkadaşlar. Normalde arkadaşlar üzerinde no, e, renkli noktalar oluyor arkadaşlar. Onlar çıkıyor. E, kendileri renkli oluyor arkadaşlar. Öyle. Bu videoyu onun için çektim arkadaşlar. Göstermediğim şeyler için. Arkadaşlar, aa buradaydı çanta. Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşürüz.